Serinlemek için denize giren çocuk boğuldu. Darıca'da serinlemek için girdiği denizde kaybolan 13 yaşındaki çocuğun 8 saat sonra cansız bedeni bulundu. Olay, Darıca Millet Bahçesi plajında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, 13 yaşlarında 3 çocuk saat 14 sıralarında serinlemek için Darıca Millet Bahçesi plajına girdi. Saat 19.30 sıralarında bir çocuktan haber alınamaması üzerine ekiplere haber verildi. Olay yerine sağlık, itfaiye, sahil güvenlik, can kurtaran ve deniz polisi ekipleri sevk edildi. Ekiplerin yapmış olduğu çalışmanın ardından denize girdikten 8 saat sonra 13 yaşındaki Özgür Mert Demirkıran'ın cansız bedeni bulundu. Demirkıran'ın cansız bedeni karaya çıkarılırken yakınlarının feryatları yürekleri burktu. Denize girerek Demirkıran'ın cansız bedenine sarılmak isteyen yakınları zor teselli edildi. Polis, olayla ilgili inceleme başlattı.